Karabekir de birçok partiliyle cezaevine girdi. Artık Atatürk ile Karabekir arasında tüm ilişkiler kopmuştu. Daha da yaklaştıktan sonra ızdırapla gördüm ki her biri canlı canlı birer kazığa oturtulmuştu. Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünden sonra Karabekir'in yakın arkadaşı İsmet İnönü onu tekrar İstanbul'dan milletvekili yaparak iadeyi itibarda bulundu. Musa Kazım Karabekir 1882 yılında Mehmet Emin Paşa ile Hacı Havva Hanım'ın evladı olarak İstanbul'da doğdu. Karabekir ailesinin soyu Karamanoğulları Beyliği'ne kadar uzanır. Babası orduda görev yaparken Osmanlı İmparatorluğu'nun birçok yerini gezdi. Çocukluk zamanlarında Doğu illerinde geçirdiği zamanları anlatırken oradaki birçok farklı halk ile çok iyi anlaştıklarından bahsetmiştir. Ancak daha sonraları savaşlar ile gelen dış müdahaleler halkları birbirinden koparmış çatışmalara yol açmıştır. Yine çocukluk zamanında babasının da asker olması vesilesiyle bir Rus komutanı ile aralarında şunlar yaşanır. Rus kumandanı küçük Karabekir'e büyüyünce ne olacaksın diye sorar. Buna karşılık Karabekir, asker olacağım ve ülkeme karşı gelenlerle savaşacağım der. Rus komutan da aferin, büyü ve iyi bir asker ol der. Daha sonra Karabekir'e bir hediye gönderir. Hediyeyi açtıklarında hakiki bir silah ve gerçek kurşunları görürler. Rus komutan çocuğun silahla oynarken ondan korkması ve gelecekte cesur olmamasını amaçlamaktadır. Ailenin müdahalesiyle silah ortadan kaldırılır ve ona bu sana büyüyünce verilecek denilir. Böylece olası bir felaket önlenir. 1893 yılında babasının Mekke'de vefat etmesi üzerine annesiyle birlikte İstanbul'a döndü. Karabekir ertesi yıl Fatih Askeri Ortaokulu'na girdi. Buradaki eğitimini tamamladıktan sonra 1899 yılında mezun olduğu Kuleli Askeri İdadisi'ne girdi. 6 Aralık 1902'de sınıf birincisi olarak bitirdiği Harp Okulu'ndaki eğitimine devam etti. Ocak 1906'da Makedonya'nın Bitola çevresindeki bölgede 3. Ordu'da görevlendirildi. Orada Yunan ve Bulgar komitacılarıyla mücadele etti. Başarılı hizmetinden dolayı 1907'de kıdemli yüzbaşı rütbesine terfi etti.
15 Nisan 1911'de Kazım, Zeyrek olan soyadını Karabekir olarak değiştirmek için başvurdu. O zamana kadar Osmanlı Devleti'nde aile adı kullanılmadığı için bir gelenek olarak annesiyle yaşadığı yerden dolayı Kazım Zeyrek adıyla anılmıştır. Başvurusu sonucunda atalarının mirası olan Karabekir soyadını aldı. Karabekir, Edirne'deki görevi sırasında 27 Nisan 1912'de binbaşı rütbesine terfi etti. Bulgar kuvvetlerine karşı 1. Balkan Savaşı'na katıldı. Ancak 22 Nisan 1913'te Edirne Kale Muhaberesi'nde esir düştü. Karabekir Paşa 21 Ekim 1913'teki ateşkese kadar savaş esiri olarak kalmıştır. Birinci Dünya Savaşı'ndan önce bir süre İstanbul'da görev yaptıktan sonra Avusturya, Almanya, Fransa ve İsviçre gibi ülkelere gönderildi. Birinci Dünya Savaşı'ndan hemen önce yurda döndü. İstanbul'da Genelkurmay İstihbarat Şefi olarak görev yaptı. Kısa süre sonra yarbaylığa terfi etti. Güneydoğu Cephesi, Çanakkale Cephesi, 1. Ordu, Irak Cephesi, 18. Kolordu, 2. Kolordu gibi önemli görevler sırasında 1915 yılında albaylığa, 1917 yılında da Tuğgeneralliğe terfi etti. 1918 yılı başlarında 1. Kafkas Kolordusu kumandanlığına atandı. Bölgeden Rus ordularının çekilmesiyle Taşnak Ermenileri katliama başlamıştı. Karabekir Paşa önderliğinde katliamcılara karşı operasyonlar başladı. Ermeniler doğuya doğru kaçarken geçtikleri yerleri yağmalayıp halka eziyet etmeye devam ettiler. Erzurum'un alınmasından sonra Kazım Karabekir'in gördüğü tabloyu kızı Timsal Karabekir'den aktarıyorum. Kızına şunları söylemiş. Erzurum'a o kadar yaklaştım ki artık insanların dişlerini görecek kadar yakınlarındaydım. Gülerek beni karşılıyorlar. Biraz daha yaklaştığım zaman ortada bir gariplik hissettim. Bu insanlar hiç kımıldamıyordu. Daha da yaklaştıktan sonra ızdırapla gördüm ki her biri canlı canlı birer kazığa oturtulmuştu. Izdıraptan kasılmıştı yüzleri, gülmüyorlardı. Allah benim gözümün gördüklerini dünya üzerinde hiçbir göze göstermesin. Birinci Dünya Savaşı sonunda Padişah Mehmet Vahidettin tarafından İtilaf devletlerine teslim olma emrini reddetti. İstanbul hükümeti tarafından gönderilen Mustafa Kemal'i tutuklama emrini de dinlemeyerek milli mücadele tarihinin en önemli dönüm noktasını belirlemiştir. Ordusunun başında kalarak gerçekleştirilecek olan Erzurum Kongresi öncesinde şehri güven altında tuttu. Daha sonra Doğu Cephesi kumandanı oldu.
Kazım Karabekir ile Milli Mücadele Komutanı Mustafa Kemal Atatürk'ün Erzurum'daki ilk karşılaşmaları şu şekilde aktarılır. Tevkif edileceğini düşünen Mustafa Kemal Atatürk, mücadelenin daha başlamadan bittiğini düşünmeye başlamıştı. Kazım Karabekir Paşa, Mustafa Kemal Atatürk'ün bulunduğu konağa geldi ve odasına girerek paşanın beklemediği bir şekilde önce selam durdu ve ardından milli mücadelenin kaderini değiştiren şu sözleri söyledi. Kumandamda bulunan zabitan ve efradın hürmet ve tazimlerini arza geldim. Siz bundan evvel olduğu gibi bundan böyle de muhterem kumandanımsınız. Kolordu komutanına mahsus araba ile mahiyetinize bir takım süvari getirdim. Hepimiz emrinizdeyiz. Milli Mücadelenin Doğu Cephesi Komutanı olan Kazım Karabekir Paşa, 1920 yılının Eylül ayı başlarında Ermeni işgalcilere karşı ilk askeri operasyonları başlattı. Erzurum'un Oltu bölgesinde küçük çaplı çatışmalar yaşandı. Ancak bu çatışmalardan sonuç alınamayınca Karabekir taarruzu başlattı. 28 Eylül'de Ermenistan sınırına asker gönderildi ve ertesi gün Sarıkamış alındı. Ekim ayının sonlarına gelindiğinde Ermeni direnişi çökmüş haldeydi. Türk orduları 30 Ekim'de Kars'ı, 6 Kasım'da Aleksandropol'u aldı. 18 Kasım'da ateşkes sağlandı. İşte bu tarihten itibaren onun Kars'ta ve Gümrü'de bulunan ve buralardaki Ermeni çocukların eğitimiyle ilgilenen Amerikan pedagoglarıyla ve bunların eğitim sistemiyle teması olmuştur. Amerikalıların çocuklara yaklaşımlarından fikirler edinmiştir. Yetim ve öksüz kalan sahipsiz çocuklar, Türk-Ermeni ayrımı yapılmadan yetimhanelere yerleştirilmiştir. Yetim kalan Ermeni çocukların asimile olmamaları için Trabzon'daki Ermeni yetimhaneye gönderilmesi bu bakımdan son derece önemlidir. Kazım Karabekir'in eğitimci ruhu, çocuklar için başlattığı eğitim seferberliği 1919 yılından ölümü olan 1948 yılına kadar devam etmiştir. Eğitime dair yaptıklarını basından duyan Batı Cephesi Kumandanı İsmet Paşa, 7 Mayıs 1922'de Kazım Karabekir Paşa'ya yazdığı mektupta, "Kardeşim, senin okulların ve senin şehit çocuklarının menkıbelerini işiterek övünüyor ve gurur duyuyorum. Fotoğrafları işittiklerimden daha iyi ve daha olağanüstü işler yaptığını gösteriyor. İçimizde senden daha olumlu ve daha payidar ve ebedi iş yapanımız var mıdır? Gürbüz, akıllı ve tahsili çocuklar geleceğimiz için güçlü bir dayanak olacaktır." ifadelerini kullanmıştır.
Ateşkesin sağlanmasının ardından Aralık 1920 tarihinde Gümrü Barış Antlaşması imzalandı. 23 Ekim 1921'de Sovyetler Birliği ile Kars Dostluk Antlaşması'nı da imzalamakla görevlendirildi. Batı Anadolu'da da İngiliz destekli Yunan kuvvetlerinin yenilgisiyle Türkiye Cumhuriyeti ilan edildi. Kazım Karabekir 1922'de Ankara'ya yerleşti ve Edirne mebusu olarak görev yaptı. 1923 yılında İstanbul Milletvekili olarak seçildiğinde halen Doğu Ordusu'nun komutanı olarak görev yapıyordu. TBMM, milli mücadelede askerlik ve siyasette gösterdiği üstün ve değerli hizmetlerden dolayı kendisine Türkiye'nin en yüksek İstiklal Nişanını verdi. Nihayet 26 Ekim 1924'te askerlikten emekli oldu. Karabekir'in Mustafa Kemal Atatürk ile olan görüş ayrılıkları hilafetin kaldırılması konusunda oldu. Karabekir'e göre de hilafet kaldırılmalıydı ama ona göre çok erken kaldırılmıştı. Hilafet makamı Kerkük sorunu çözüldükten ve İngiliz tehdidi ortadan kalktıktan sonra kaldırılmalıydı. Karabekir Paşa bir bakıma haklıydı. Çünkü hilafet kaldırılınca İngilizler bölgede ayaklanmalar çıkarmaya başladılar ve Kerkük'ü İngiliz mandasındaki Irak'a bırakmaya mecbur kaldık. 17 Kasım 1924 yılında Atatürk'ün isteğiyle Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kurdu. Parti, Şeyh Said isyanı ve Atatürk suikastı girişimlerinden sorumlu tutuldu ve 5 Haziran 1925'te kapatıldı. Karabekir de birçok partiliyle cezaevine girdi. Artık Atatürk ile Karabekir arasında tüm ilişkiler kopmuştu. Normalde bakıldığında Atatürkçü kesimin Karabekir'i sevmemesi gerekir. Çünkü özellikle Cumhuriyet döneminde tutucu davranmış, Atatürk'e siyasal açıdan karşı çıkmış bir insandır. Ama bunlar işin ayrıntısıdır. Her devrimden sonra kadrolar arasında böyle görüş ayrılıkları olması doğaldır. Biz Kazım Karabekir'e en büyük sevgiyi ve saygıyı duyarız. Çünkü o bir kahramandır. İstiklal Harbi'nde unutulmaz hizmetleri olmuştur. Vatanın kurtarılmasında payı büyüktür. Biz Atatürk'le haklı veya haksız nedenlerle görüş ayrılığına düştüğü için onu ve diğer kahraman arkadaşlarını yermeyiz. Karabekir Paşa daha sonra siyasetten emekli olup milli mücadele anılarını yazmaya başladı. Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünden sonra Karabekir'in yakın arkadaşı İsmet İnönü onu tekrar İstanbul'dan milletvekili yaparak iadeyi itibarda bulundu. 5 Ağustos 1946'da meclis başkanlığına seçildi. 66 yaşındayken görev başında kalp krizi geçirerek vefat etti.
Kazım Karabekir Paşa'nın cenaze namazında tabutuna çok eski bir bayrak sarılmıştı. Bu bayrağın manası vasiyeti gereği 30 Ekim 1920 tarihinde Kars'ın kurtuluşunda Kars Kalesi'ne çektirdiği ve evinde saklanan Atlas bayraktı. Kazım Karabekir, eşi İclal ve üç kızı Hayat, Emel ve Timsal tarafından yaşatılmıştır. Yaklaşık 15 yıl yaşadığı İstanbul'un Kadıköy ilçesine bağlı Erenköy mahallesindeki 4 katlı konak 2005 yılında müzeye dönüştürüldü.